Evet.
Babacığım nereye dur?
Heh. Cümleten hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Magazin basının sorularını gördüm. Herkes nikahın gerçek olup olmadığını merak ediyormuş.
Evet.
Ben de geleneklerimize uygun olarak eşimin beni babamdan istediği ana şahitlik edin istedim. Eşim Kartal. Babacığım sen de bir şey söylemek ister misin izleyicilerimize?
Merhaba.
Ben de kayınbabam gibi herkese merhaba diyorum. Karıcığım, biz artık gidelim.
Doğru, yapacak çok işimiz var.
Malum düğün telaşı falan filan. Birimin basın mensuplarının sorularını 2 gün sonra düğünde cevaplayacağız inşallah. Bu arada yalnız da değiliz tabii. Ben size babamın silah arkadaşlarını tanıtayım. Bir şey söyleyeceğim mi sen de? Bak. Heh. Evet. Heh. Babacığım son bir şey söyleyecek mi?
İkinizin de
Evet.
mutluluğu tabii.
Hı hı. Evet. Bunu da alalım unutmadan. Çok güzel. Bu da burada. Hadi bakalım. Evet. Bizi izlemeye devam edin.